Selamünaleyküm arkadaşlar. iki bin on dokuz model Seat bir aracımız var. C L H dizel bir tane arabamız var. Arabanın balatası yakın tarihte değişmiş. Balatanın markası güzel. Kale balata takılmış. Takan ustada galiba bir sıkıntı olmuş. iki bin on dokuz model arabada balata bittiği zaman bu hale gelmez arkadaşlar. Sol tarafın balatası iç kısım kalın arkadaşlar. Dış kısmı gösteriyorum. Dış kısım da kalın. Marka Kale, sıkıntı yok. Sağ tarafın balatası iç kısım kalın arkadaşlar. Şimdi dış kısmı gösteriyorum size. Dış kısmı demire değiyor arkadaşlar. Resmen balata bitmiş. Sebebi ise büyük ihtimal ya bu pim sardı ya da bu pim sardı. Şimdi söktüğümüzde hangisi sarmış, hangisi oynamıyor göreceğiz arkadaşlar. Tamam. Sökülmedi. Selman, bir daha dene, bir daha dene. Yok, öbür tarafa. Tamam, tamam. Bu rahat. Bu peki? Bu sarmış abisi. Çıkar bakayım. Eline dikkat et, eline dikkat et. Biraz zor çıkacak. Sebebi alttaki pim sarmış abisi. Dikkat et, eline dikkat et. Bekle, bekle. Heh, şimdi çıkar. iki bin on dokuz model arabanın bu sarmış arkadaşlar. Görüyorsunuz, gitmiyor. Onu sökeceğiz, temizleyeceğiz. Ondan sonra hayat normale dönecek. Yani bunun gibi rahat çalışmadığı müddetçe balatayı gösteriyorum arkadaşlar. Evet. Balatanın demiri çıkmış arkadaşlar. Diğer tarafı görüyorsunuz. Balatanın kalınlıklarını gösteriyorum. Nasıl düzensiz yemiş görüyor musunuz? Bunun ikisi sol tarafın, sağ tarafın iç kısmı, sağ tarafın dış kısmı. Resmen demiri çıkmış. Yeni balataları gösteriyorum arkadaşlar.
Ne kadar fark var. Bir tane pimin sarması bunu bu hale getirmiş arkadaşlar. Yani ben çırağım Selman'a bile balata değiştirirken pimleri kontrol edin diyorum. Ediyorlar. Sarmışsa beni çağırıyorlar. Temizleyip alıştırıyorum, öyle takıyorlar. Evet. Bu da meslektaşlarıma gelsin. Meslektaşlarım fren balatalarını değiştirirken mutlaka pimlere bakın da. Yani arabada beş bin kilometre olmadan balatası bitmiş. Yazık arkadaşlar.